Vay, Parizyen Betür. Hoş geldin. Gördün mü? Gördüm gördüm. Meğerse bizim başhekim cinayete kurban gitmiş ha. Öyle olmuş. Kim öldürdü sence? Dur bir tahminde bulunayım. Emir Yaman. I I. Sen. Saçmalama. Kim o zaman? Süleyha Yaman. Sen ciddisin. Nereden biliyorsun? Konuşurlarken duydum. Kim, kimle konuşurken duydun? Züleyha. Fikret'le Fekeli'yi anlatıyordu. Nasıl yani, ne diyordu? Ben Ümit'i öldürdüm mü diyordu? Aynen öyle oldu. Adnan'ın kaybolduğu gece bir telefon geldi konağa. Bu böyle bir hışımla atladı arabasına çekti gitti. İki, üç saat yoktu ortada. Geri geldiğinde Fikret'le Fekeli'yi çekti kenara. Bir şeyler konuştular. Sen de gizlice giz dinledin. Merak ettim. Züleyha zırıl zırıl ağlıyordu ben katil oldum diye. Şimdi anlaşıldı. Onlar da Züleyha ben öldürdüm deyince cesedi koydular arabaya, hop uçurumlar aşağı. Yok o iş öyle olmadı. Cesedi bulamadılar ki. Nasıl? Basbayağı bulamadılar işte aramaya gittiler. Ben de tabii takıldım peşlerine. Ne ceset vardı ne de araba. Nasıl oldu peki? Muhtemelen Ümit yaralı bir halde arabasına bindi. Bindi ama uçurumdan yuvarlandı. Bu gerçekten mantıklı. Ah. Oh. Ah oh, bir delilim olsaydı keşke. E duymuşsun işte. Haberinin var git ihbar et. Ne diyeceğim savcıya? Savcı bey ben kapı dinledim. Züleyha Yaman itiraf etti. Ümit'i o öldürmüş mü diyeceğim. Sallamaz bile. Doğru. Peki. Sağlam bir delil olsa. Nasıl yani? Yani böyle sağlam bir delil ortaya çıksa. O zaman gidip ben duydum Süleyha'nın itirafını o öldürmüş. Der misin, ihbar eder misin? Delil sağlamsa ederim tabii niyet. Böylece Süleyha'dan da sonsuza dek kurtulmuş olurum. Betül. Bak, umudunu kaybetme güzelim. Bir bakmışsın, Süleyha Hanım Kodes'te. Lütfen boş yere ümitlendirme beni. Nereden çıkacak delil de Züleyha Kodes'e girecek? Çıkar çıkar. Merak etme sen. Gün doğmadan neler doğar. Hadi selametle. Vakit geldi Bedo. Emaneti salacağız. Bakalım büyük patron şimdi ne yapacak? Başhekim Ümit Kahraman bu silahla vurulmuştur. Silahtaki parmak izleri Züleyha Yaman'a aittir. Gereği yapılsın. Ümit Kahraman'ın katili cezasını çeksin, adalet yerini bulsun. Nereden çıktı bu sayın savcım? Danışmadaki masaya bırakmışlar. Kim bırakmış? Gören yok. Memur masayı boş bırakınca dışarıdan biri gelip bırakıp gitmiş herhalde. Allah Allah. Peki bu silah bırakan kişinin eline nasıl geçmiş? Onu bilmiyoruz. Ama buluruz. Önemli olan bu gerçek suç aletimi ve üzerindeki parmak izleri Züleyha Yaman'a mı ait o? Silah falisi incelemeye gitsin. Parmak izine de iyice bir bakılsın. Ona göre hareket edelim. Hay hay. Ne bu kardeşim? Ne bitmek tükenmez Yamanlar meselesiymiş.